Dino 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 gel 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 gel.
Bak şimdi kurtlarını yakalayacağım.
Bırak başımı ağrıttın benim nalet iblis.
Ananı işi bu sefer. <laughs> Delirdi, götüne navigasyon taktım ya ben bunu. Söyledim ya. Nasıl kudurdu? <laughs> Geldi babası geldi.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde bu.
Lan toz ol, seninle işim yok birader, seninle sonra kapışırım. Ananı satayım.
O ne?
Nereye gidem ben, nasıl gidem?
Ben nereye gidem? Yolda çayır.
Seni de keseceğim.
Üçe kadar sayıyorum, ya kaç ya canını kurtar.
Warwick gel, seni de keseceğim. Ha.
Oğlum tecavüz ediyorum lan.
Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün bugün ormanda kazıksınız. Karşıda Warwick var, yani montajları sevdiğimiz bir hero.
Bana hesap vereceksin. Ne yaptın sen? Daha hızlı kaç.
Warwick, sana ormanı zehir edeceğim. Bir daha orman oynamayacaksın bu oyunda.
Ulan senin götünden kan alacağım ben yavşak.
Hadi ben de bu kadar söylüyorum sana. <laughs> Arkadaşlar. Ee, sizlerden ricam e, şu an like atarsanız kırmızıyı keserken her video farklı montajlar yapıyoruz, uğraşıyoruz, çalışıyoruz, yapıyoruz bir şeyler. E, çok teşekkür ederim gerçekten. yüz, yüz elli bin diyordum lan. on beş bin like diyelim. Teşekkür ediyorum. Ne diyor bu? Ne kaynım yüz elli k kaynım var, ne kahalar ne şakolar gördüm. Hadi bakalım kardeşim. Yap bakalım bana şeklini, bakalım ne yapabileceksin. Şimdi beyler tarayıcıyı açıyoruz. Tarayıcı almamın sebeplerinden bir tanesi.
Bak bir de vuruyor. Da benim dakika bir gol bir ya.
Kaçar gibi yapıyorum ama anasını s- <laughs> Ödüm bokuma karıştı. Dakika bir, gol bir. Gol bir yazdım.
Sen alfabeyi, Türkçeyi bilmiyorsun. Allah'ın cezası pislik.
Konuş lan. Ha? Bak konuşmuyor. Kokunu alıyorum diyor. Almazsan adam değilsin. Ha lan kokumu alıyor benim, kaç. İyi dedi a**ına koyayım.
Kurtuldum be.
<laughs> Salak. <laughs> Unuttum ben onu. Kanka geliyorum.
Gel. Bir kon bir kon bir kon bir kon gel.
Samet çabuk gir. Samet o adam beni keser Samet. Samet.
Samet nasıl öldün Samet? Samet nasıl öldün? Lan et sen ne ettin? Ben ettim sen ettin. Saçma bir şey oldu abi. Yoktan kill alacaktım orada ya.
Acının tatlı tebessümü.
Elin şeyiyle gerdeğe girme ve sen kes sen gül.
Sen etmedin.
Ya oğlum çıkın gidin şuradan ya.
Kardeş bakayım hop alt tarafa gidiyor beyler, hemen şu mavi alıp üç ay olacağım. Sonra Gromp'ta karşılaşacağım ben onunla.
Ben her şeyi de biliyorum.
Totem motem mı attı lan buraya, bir geliyor. Buraya geliyor ha.
Sen kahin misin?
Hemen çarpı kullanmamam lazım ama çok seriden alıyorum. Hadi lan artık lan. Hadi lan.
Göt veren nerede? Ha burada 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 burada.
Oğlum ben seni keserim.
Kesemezsin.
Bal gibi de keserim.
Bal gibi de kesemezsin, reçel gibi de kesemezsin.
Naz. Bu oyun dört dakika değil aslanım. Bekle. O nasıl kes lan?
Nasıl yapıyor?
Aa, onun dışında arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Çok çok müteşekkir olurum. Ee, üç yüz bin abonede maskeyi çıkarıp maskesiz devam edeceğiz biliyorsunuz.
Çok iyi, çok iyi.
Şimdi şunu da bir gank atalım. Bizimki ölmüş, canamanı yok anasını satayım. Birazdan kule altı yiyecek.
Öleceğim a**ım ya.
Gir bakayım buna. Gir bakalım. Gir bakayım, bir şeyin de yok ki, neyle gireceksin ki?
Ogün kardeş, hoş geldin.
Gel öldüm a**ım, adam beni kesiyor ya.
Oğlum ölmeyin la.
Kimde?
Hop anan arvadını, kaçın. Kaçın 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 kaçın. Beni beni bırak, beni bırak. Gundi. Bak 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 bak. Oğlum ne can çalıyor bu çocuk ya. Vallahi deli can çalıyor. Yiyeceğim oğlum seni, bekle bekle.
Sen benim y***mı ye.
Oha ejdere de girmezsin oğlum. Daha dur lan.
Şimdi bak taktik uygulayacağım bak gel vur lan vur. Vur vur lan salak mı la bu? Gel gel.
Şşş beyler bu iyi coştu ha. Oo kha'zix. Vay anam. Ay deli olacağım. Sana çok kin güttüm oğlum. Bekle. Şu bir item alayım. Bir itemim bitsin. Seninle böyle bir kapış tek atacak seviyeye geleyim sana. Uzun sürdüğü için. Kapışın kesin sen beni.
Bırak bir bırak artık Allah aşkına kurban olduğumun çocuğu.
Tamam çok güzel, vur ejderim. Adamsın ejder. Sonra eyvallah ejder için kızlar. Enayi ejderi. <laughs> Aha kırmızısı da var bunun. Kırmızı tam tutayım, oradan altı level olayım. Oradan çarpı kullanalım. Dönme geri. Kal öyle. Aynen öyle.
Lan ne çalıyorsun ya?
<laughs> Çalıdayım lan. Gel gel. Geliyor harbi geliyor ha.
Bırak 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 beni bırak ya. Şimdi kanser olacağım ya.
Nereye kaçıyorsun lan? Ha? Nereye kaçıyorsun lan? Ha?
Yeter.
Sen de kesin mi?
Yok ya.
Akuva!
Sıkıntı yok kardeş, hepsi hesaplı, ben flash atar sandım da atmadı.
Kardeşim yüzde doksan dokuz.
Kha'Zix niye lan? Sebep? Ne oldu oğlum, zoruna mı gitti ha?
Gördün mü? Hı?
Ne oldu lan? Ha?
Hı?
İşte bunlar böyle moruk asarlar keserler. İcraata gelince moruk elli lira versene hafta ödeyeceğim. Böyle semtin abisiler. Neydi lan, öyle bir laf vardı.
Senin kafanı s**.
Gel gel.
Bak elim ayağım titriyor sinirden artık. Valla bıktım ha.
<laughs> Niye susturdun lan beni? Ha? Ha? Şş, konuş lan.
Duymuyor galiba beni.
Bak nasıl motor ettim abi. Level farkını bir koydum buna.
Abu!
Ha, öyle çok iki kere kesmek.
Beni kurt çok güzel değil mi ya? Sen ne yapıyorsun? Bir dakika, ben benim beni, beni mi takip ediyor ibne ya?
<laughs> Aa, yirmi iki farmda kaldı. Adamı her gördüğümde kesiyorum. Affetmiyorum moruk. Aha itemi de aldım. Aha ayakkabıyı da aldım. Aha.
Sen
Veve konuş bak beyler, onun şimdi çıktığı yere gidip ana. Diana yazsana Veve'ye, susturu açsın. Nerede o Warwick? Warwick? Warwick A F K mi kaldın? Warwick. Aa, Warwick arıyorum ormanda. Bak kesin karşıma çıkacak birazdan.
Bilmediğin hale yok ama.
Gene ölüyoruz arkadaşlar, gene ölüyoruz.
Hayır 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 hayır. Ne oldu lan? Şş, konuşmuyor ya, sus ya. Ha açsan oğlum bebe. Mutayı aç mutayı. Moruk bu arada video sonunda arkadaşımın bir videosu var, ona da tıklarsanız sevinirim, haberiniz olsun, şimdi hatırlatayım dedim, video sonunda bakarsınız. Ne oldu lan? Açtın mı mutayı? Ha ne güzel sohbet ediyorduk. Artist. Şimdi bunu abi ben bunu altta kestim, üste gider bu kesin. Böyle bir altta bir üstte keseceğim bunu. Ormana girdiği her dakika keseceğim bunu. Koridora göndereceğim bunu beyler. Ben ben Yasuo'yum diyecek en son.
Dino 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 gel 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 gel.
Bak şimdi kurtlarını yakalayacağım.
Bırak başımı ağrıttın benim nalet iblisi.
Ayağına işi bu sefer. <laughs> Delirdi, götüne navigasyon taktım ya ben bunu.
Bak bak ne yapacağım bak bak. Aa, aa.
Söyledim ya. Nasıl kudurdu. <laughs> Geldi babası geldi.
Bunlar babadan oğul nesil herhalde bu.
Lan toz ol, seninle işim yok birader, seninle sonra kapışırım. Ananı satayım.
O ne?
Nereye gidem ben, nasıl gidem?
Ben nereye gideyim? Yolda çaya.
Seni de keseceğim.
Üçe kadar sayıyorum, ya kaç ya canını kurtar.
Warwick gel, seni de keseceğim. Ha. Warwick nerede birader? Warwick gönderin bana ya. O sarıyor sarıyor. Ne oldu? Artistleniyordu en başta. Demedim mi ben ona oyunu zehir edeceğim diye. <laughs> dört level fark koymuşum. Bekle oğlum, o ejderi alana kadar ben geleceğim ki sana. Her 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 her. Sen sen dur sen dur sen dur sen dur. Ben ben.
Bırak beni bırak.
Üf, şu an var ya ne kuduruyor var ya. Şimdi gelecek kırmızısını aramaya, tamam mı? Çaldı, gene bulacağım ben bunu. Bak tarayıcımı da açtım. Bak şu an tam burada bir yerde çıkacak karşıma çocuk. Bekliyoruz. Gel oğlum. <laughs> Şşş. Ne oluyor öyle? On öyle. Dön geri. Devam arkadaşlar. Şimdi alt tarafa, şimdi buraya gelecek. Bak mavisini almaya gelecek. Hani hiçbir şeydim ben onun için. Ne oldu oğlum? Nereye gitti o, A F K mi kaldı? Allah aşkına. Şşş. Oğlum artistlik yapma. O tekli hedef olsaydı ölmüştü bu arada. <laughs> Garen gaza geldi. <laughs> Garen gaza geldi, süper. Al kanka, yavaşlatayım senin için de daha az gelmesin. Warwick yok beyler, piyasada Warwick yok. Ne altta ne üstte gördüm şu an kendisini. Kurtlarında da ha, burada da yok. Vallahi A F K kalmış. Allah aşkına. Warwick A F K mi? Şşş. Çok gitti ki. Ah lütfen kalmasın. Ben daha keseceğim onu. Bakayım kuşları duruyor. Piyasada yok adam. Kıyamam çana ben. Kıyamam çana ben. Geldim kanka, sana geldim.
Uf, uf. Söyleyin gelsin karşıma. En başta yazdıklarını hatırlatın. Bezde mi? Dur ben Bez'e gidiyorum beyler. Gel lan buraya. Gel ulan buraya. Gel gel. Çık lan karşıma.
Bir yola kalmıştı gelmediğin, tamam.
Ha, dur dur. Sana bir şey demedim Misfortune. Oyda. Lan be, ulan be. Neyse. Hemen bir tane item çekelim. O kadar da değil diyor. O kadar o kadar. Durun. Geleceğim şimdi, tekrar geleceğim. Oğlum sen beni bir kere kestin diye ne lan bu hav... Baba sen bana niye soru işareti koydun ki şimdi? Ha? Her yani ne olsun istiyorsun? Sen şimdi bana bu, bu itemi aldırtacak mıydın? Seyircini aldığım zaman fıssın oğlum sen. O çocuk şimdi bana soru işareti koydu değil mi? Gel gel. Gel, neredesin sen? Gel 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 çık karşıma. Çık oğlum karşıma, karşıma çık lan. Ha? Daha dur. Daha seni tek keseceğim. Bak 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 bizim adamları kesiyor. Bak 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 bak. Oo, arkaya gittin ha. Gel lan buraya. Nereye kaçtın lan sen? Ha? Nereye gitti oğlum bu adam? Abi beni kesecek, gene kesecek beni. <laughs> Ultisi yok ama bu sefer. Yakala oğlum onu. Aferin oğluma. Benden kaçaman. Oğlum. Aha Warwick. Bir dakika, açılmış çocuk tekrar. Allah aşkına. Şşş. Özledin mi lan beni? Doğru söyle. Doğru söyle, özledin mi beni? Baba ona saplıyor kucağıma. Nasıl sarılıyor, özlemiş beni. Nereye kaçıyorsun? Ha? Oo. Au. Sen hayırdır? Sen hayırdır? Önce sen gel. Çocuklar araya aldılar beni.
Baba ben onu dojladım be. Vallahi de dojladım. Sırf o hareket için onu yaptım be. Çok saçmasın be Riot be. Gel lan. Gel, çağırdım adamı bir v bire baron önü. Gel. Hadi bakalım. Kesme oğlum adamı, kesme. Yapma be. Kala kala Warwick kaldı. O da base'de anasını satayım. Evet arkadaşlar, böyle bir bitirişti. iki üç kere öldük başta ama umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir videoydu. Çıkarken bakar mısın, abone misin ve like attım. Yarın görüşmek üzere. Çıkarken de arkadaşımın sağ altta videosu var moruk. Ona tıklamayı unutmazsanız sevinirim. Beğenirseniz video. Benden selam söylemeyi unutmayın. Kendine iyi bak. Öpüyorum. Bay bay.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?